Canlarım, hepinize yeniden merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Kısa bir okuma yapalım istedim beraberce. Biraz derin bir okuma olacak. İnşallah anlaşılır ve istifade edilir diyorum. Evet, beşeriyetten insaniyete doğru bir yolculuktayız. Ancak bir bebek olarak saf farkındalık alanından alemi izlerken bizler aslında ruh hakikatine tam olarak, mana olarak belki de ayna idik. Çünkü ruh parçalanması, bölünmesi mümkün olmayan o tek hakikatimiz ve hakikatinde bölünme, parçalanma yoksa tek bir noktadan belki de, ki o beynin altındaki nokta olarak tanımlanıyor Hazreti Ali tarafından, o sıfır noktası, işte o noktadan alemi seyrederken belki de bir bebek saflığında bu aleme haşrolduk bizler. Ve Adem, Rahmani nefesin üflenişine vesile oldu ve bütün alem insanda dürülü hale geldi. Hayvanından, bitkisinden, madeninden ne varsa alemde hepsi onda dürülü. Küçük alem değilsin sen, büyük alemsin. Bu da Hazreti Ali'nin sözü canlar. Kısacası o sıfırda, o bebek saflığında, hani Hazreti İsa'nın ifade ettiği üzere yeniden bir bebek saflığında olmadıkça göklerin melekutuna giremezsiniz. Söz son derece açık. Kaybettiğimiz o bebek saflığına, o sıfıra yeniden döndüğümüzde melekut olan o tekil alan, o gök boyutu bize açılacak. E ruh hakikati tek dedik ve tek bir noktada toplanıp bu bedende, bu toprak bedende, bu zannettiğimiz dualite alanında haşrolunuyor canlar. Yani bütün alem toplanıyor tek bir noktada, bizde o avatarda haşroluyor. Ne varsa alemde. Ve bizim bu avatarımızda bütün o manalara ayna olma potansiyelinde aslında. Ve o elbiseden yansıyor ama dikkat edelim. Her birim kendi Rabbi hassına göre, kendi equalizer'ına göre aynalık ediyor. Yani bir neşriyat başlıyor hayatla beraber. Özellikle de adolesanla beraber. Haşrolunan bütün o mana, aslında o büyük alem, bu küçücük gibi görünen cisimden, ki büyük alem onda gizli, neşredilmeye, açığa çıkmaya başlıyor canlar. Neşir nedir peki? O birimden, o alemden açığa çıkan neşriyat. Tüm duygular, tavırlar, edalar, eylemler, hissedişler. Açığa çıkan her ne varsa, artı ya da eksi, hepsi neşriyat. Peki bizler neden yol ehli bile bile cehenneme girer diyoruz?
Ölmeden önce ölünüz diyordu ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Lütfen parçaları birleştirmeye çalışalım canlar. Biyolojik olarak ölüm gelmeden ölüm yoluna yürümektir bu. Üstündeki yedi yolu aşma çabası içine girmek, o gayret içine girmek. Çünkü sen bilinçli yahut bilinçsiz bu alemde, bu dünyada, bu rüyada yaşa git, en sonunda zaten o ruh kıyam edecek. Ve kıyam ettiğinde ayrılık algısı ile ürettiğin her ne varsa, yani nefsin şehvetiyle o ayrı hissedişle açığa çıkardığın tüm neşriyatları yok etmek üzere geri dönecek bedene ve ne var ne yok yok etmeden de durmayacak, çünkü yeniden haşr gerçekleşmesi gerekiyor. Ölümün her nefs tarafından tadılacağı bir gerçek. Ölüm anında herkes tadacak. Ama bedene geri dön emri demek, hangi notadaysanız bu alemde hangi notaya kadar tekamül edebildiyseniz diyelim, aynı notadan yeniden senfoniye girmek ve sırat süreci de bu zaten. Ama yol ehli ölmeden uyanıklık yaşar ve o bilinç şehirlerinden burada daha vefat gerçekleşmeden yürümek ister, aşmak ister. Saf olan o alana yeniden buradayken geçmek ister ki ölüm ona bir daha uğramasın. Canlar dikkat edin, ölüm ona bir daha uğramasın. Onlar bir kez ölürler. Ve ikinci bir ölüm tatmazlar ayetini hatırlayalım canlar. Yineleyerek farklı farklı şekillerde anlatmaya çalışıyorum sizlere. Neşrettiklerimiz yeniden haşrolduğumuzda bizden açığa çıkanlar olacak. Ama öncelikle her birim unutma, unutturulma oyununa yeniden düşmeden o ölümü tadacak. Ayetle sabit. Ama bu dünyada kör olan ahirde kör. Halden hale, tabakadan tabakaya geçilecek alemler. Ve yolculuk sonsuz, hayat sonsuz. Sen bu zannettiğin kişiyle yürüsen ne olur, yürümesen ne olur? Zaten o kişi değilsin. Ama şu, seni yöneten iç alemindeki o enerji paketi sonsuzca devam edeceğine göre burada neşrettiklerine çok dikkat etmen lazım. Yol ehli insan olmaya namzettir. Yani beşeriyetten insaniyete dönük olarak gerçekleşen o yolda insan olmaya namzettir. Bile bile cehenneme girer. Yana yana, yana yana, farkındalıkla. Canlar bazen diyorlar farkındalık illa ateşle mi olacak? Yanmadan olmuyor canlar. Yanmadan farkındalık oluşmuyor. İnsan nefs hissedişiyle sonuna kadar orada Ali Ayşe zannındayken farkındalık ona gelmiyor. Arınma da yanmadan olmuyor.
Altını karışımlardan, bakırdan vesaireden arıtmak için ateşe tutuyorsun, yakıyorsun. Bununla ilgili ayetler de var. Saf altına ulaşabilmek için. İşte biz de o saf bilince, saf nefs hissedişine ulaşana kadar elbette yanacağız ki o yedi yolun üzerine, o sekizinci cennet boyutuna inşallah temas edebileceğiz. Burada en önemli şey haddimize çekilip, hiramıza çekilip o yedi uyurlarda olduğu gibi ki sekizincileri köpekleriydi. Ne yapacağız? Her bilinç boyutunda haddimizi bile bile o bilinç boyutlarındaki cennet cehennemleri aşarak inşallah kayıtsızlık alanına, Hazreti Mevlana'nın ifade ettiği üzere iyi ve kötü kavramlarının kaybolduğu bir alan var, bir yer var, seninle orada buluşacağız diyordu. O alana inşallah boyutsal olarak temas etmeye çalışacağız. Bilinç olarak temas etmeye çalışacağız. Çünkü yapıp ettiğimiz her ne var ise bize geri dönüyor ki biz hikmet yurdundayız. Bu dualite alanına sıkışmış durumdayız. Ve bu oyunu kırmanın tek yolu oyundan çıkmak. Oyundan çıkmanın yolu ne? Üstündeki yedi yolu aşmak. Her şey o kadar açık ki canlar anlayana. Kur'an-ı Kerim ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri bu yedi yolu aşmakta, yani beşeriyetten insaniyete giden o yolda bize kılavuz sadece. Bugün çok arttı. Özellikle de sosyal medya ve farklı kanallar artık zayıf imanı olan birimleri direkt avlayıp direkt korkunç bir boyuta sürüklüyorlar. Deccaliyet inanılmaz şekilde iş başında. İnşallah Muhammedi olmak istiyorsak ki Miraç sonrasındaki o boyutsal farkındalık sonrasındaki yaşam sadece Efendimizle bize ulaşabilir. Çünkü ilk miracı yaşayan Hazreti İsa'ydı ama sonra göğe alındı denir. Oradaki manaları farklı videolarda zaten okumuştuk. Ama beka Efendimizle gerçekleşti tam anlamıyla. O yüzden Muhammedi olabilmek çok önemli. Dinler yoktur, ayrımlar yoktur, parçalama bölme yoktur. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılmıştır, yetmiş ikisi cehennemdedir, biri cennettedir buyurmuş. Mevlana Hazretleri bir ayağım merkezde yetmiş iki milleti dolaşırım buyurmuş. Demek ki bölmek, parçalamak, ayırmak bunların hepsi cehennem. Merkezde, anda, zaman ve mekan kaydının dışında bir bilinç boyutunda bütün alemi iyisiyle, kötüsüyle, firavunuyla, Musa'sıyla, Nemrut'uyla, İbrahim'iyle, Rahman'ıyla, şeytanıyla kucaklayabilmek, Furkan manasını kuşandıktan sonra yalnız. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Sonrasında o arş manasına Rahman kurulduktan sonra Evet, belki biraz ağır oluyor bu sohbet ama anlayanlar anlayacaktır diye düşünüyorum. O rahmani mana arşımıza kurulduktan sonra, bizde bizden eser kalmadıktan sonra, ozan olan kısımdan, işte o zaman hakiki felah bize ulaşacak ve selamet yurdu bize açılmış olacak. Kur'an ve hadisler çok önemli. Parçaları birleştirmek çok önemli. Özellikle kuantum fiziği okunsun bol bol. Bilimsel araştırmalar okunsun bol bol. Bütün parçalar birleşsin. Sadece tek bir yere takılı kalmayalım inşallah. Kendi sentezimizi yapalım. Ezbere yapmayalım. Nakış nakış işleyelim, hazmedelim ve sonrasında inşallah çabucak kanmayalım ve oyuna gelmeyelim canlar. Ateşin bize dokunmasına engel olmanın ve doğru bir neşriyat yapabilmenin tek yolu Kur'an ışığında hareket etmek. Asgari İslam'ın şartları deniyor, dikkat edelim. İslam olmanın, teslim olmanın asgari şartları. Ki bunların üzerine koymak gerek ki kutsi hadiste Allah-u Teala ne buyuruyordu? Farzlarla yaklaşıyoruz ama nafilelerle bizi seviyor ki sonrasında tutan eli yürüyen ayağı olma hakikati, gören gözü olma hakikati açılıyor. Lütfen dikkatli olalım canlar. Bir atımlık kurşun var. Bir atımlık bu yüzle, bu parmak iziyle. Özümüze yardımcı olalım. Allah'ı vekil edinelim. Hiramıza çekilelim. Hadlenelim. Zati ateşi hadleyelim. Bizden ışıyan o ateşi. Ve inşallah o kuru yolda, o Firavun'un boğulduğu avanesiyle ve Musa'nın kurtulduğu o kuru yolu kendimiz için açma gayretinde olalım nasip ölçüsünde inşallah. Tatlı suyla tuzlu su manasını Furkan manasıyla ayıralım ve selamet bulalım. Kısacası takva elbisesini ölmeden önce giyinmenin yoluna bakalım ve avret yerlerimizi cennet yapraklarıyla örtelim inşallah. Ve birlik bilincini kuşanalım, tevhidle alemimize bakalım ve bilimsel hissedişi, o zannı, o egoyu örtmenin yolu olan hadlenmeyi inşallah gerçekleştirelim ve alemimizden el çekelim diyorum. Ve sohbetimizi burada sırlamak istiyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur. Hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.